Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orçun. Bu güzel birlikte arkadaşlar Camtasia Studio ile video renderleme göstereceğim arkadaşlar. Renderlemenin çok yararı var, çok çok yararı var. Yarar nedir arkadaşlar, onu söyleyeyim şimdi size. Yarar arkadaşlar, mesela siz video çektiğiniz PES 16 atması çok zor oluyor tabii ki de arkadaşlar. Mesela 20 GB falan olur yani 20 dakikalık video çekince daha fazla belki. Mesela benim bir tane şuradan örnek göstereyim. Fraps. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar 16 GB var. 16,7 GB boyut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 16,7 GB arkadaşlar boyutu var. Ben bunu arkadaşlar 237 MB yaparım. Şimdi size onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bir tane Camtasia Studio'muz olması lazım arkadaşlar. Bir tane de gördüğünüz gibi şöyle tele müzikler isterseniz, eklemek isterseniz müzikler olması lazım. Ben şuradan de kanal videolarım Fraps. Şöyle bir de bir tane de videonuz olması lazım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şuradan Fraps. Buradan arkadaşlar şunu şuraya atıyoruz. Bunu işimiz bitti videoyu. Buradan arkadaşlar eklemek istediğiniz müzikleri şuraya koyuyorsunuz. Ben koydum. Bunda da işimiz bitti. Video arkadaşlar nereye atacaksınız? Tam tamına delete. Şunu arkadaşlar bekleyelim. Bekleyin arkadaşlar. Şunu da şu track 2'ye atıyoruz arkadaşlar. Track 2'ye attık. Audio diyoruz. Şunu 500 yapıyoruz. Klipine yine dönüyoruz arkadaşlar. Telif hakkı olmayan müziği ben şuraya şöyle koyuyorum. Audio diyoruz arkadaşlar. Şunu şarkının sesini %2 yapıyoruz arkadaşlar. 2 yapıyoruz. Sonra da arkadaşlar şuradan ikinci müziğimizi koyuyoruz. Telif hakkı olmaya, telif hakkı yok. 3. Audio diyoruz. Buradan şunu 2 yap. Hadi. Hadi bunu başarabilirim, evet. Başardım. Arkadaşlar şunu biraz daha şöyle büyüteyim. Tamamdır. Clip bin, telif hakkı yok. 4. Audio. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Clip bin. 4'ü yaptık. Şimdi 5'i yapıyoruz arkadaşlar. Yalnız video çok uzun ha.
Audio diyoruz. Şuradan arkadaşlar. Şunu 2'ye indiriyoruz. 2'ye indirdik. Bitmedi mi hala? Klip diyoruz. Telif hakkı yok. 2 başa dönüyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle biraz boşluk bırakalım. Audio diyoruz. Şunun audiosunu 2 yapıyoruz. 2 yaptık arkadaşlar. Şuraya ilerliyoruz. Bakıyoruz. Şunu arkadaşlar benim yaptığım gibi yapmazsanız şey arkadaşlar, bakın göstereyim. Mesela siz böyle bırakırsanız ne olur göstereyim. Video İzledikten sonra like atmayı ve arkadaşlar bakın şimdi izleyin. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. Video böyle kapkaranlık olur arkadaşlar ama şarkı devam eder. O yüzden şimdi şöyle şunu şöyle yapıyoruz. Şunu şöyle alalım. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Sonra like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bitti. Şimdi arkadaşlar şuradan ben translations diyorum. Ben şuradan arkadaşlar şöyle yapmak istiyorum. Şunu şöyle yapıyorum. Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte oldu. Şimdi Kallos diyoruz arkadaşlar. Şuradan şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Şunu siliyoruz. Önceki video. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle yapıyoruz. Şunu 28 yapıyoruz arkadaşlar. Yok 28 değil. Tam 28 de. Tamam. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şunu kaydediyoruz ama bakın arkadaşlar şimdi video başlatıyorum, izleyin.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orçun. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PES 2016 serisine devam ediyoruz arkadaşlar.
Şunu biraz zamanı kısaltma yapalım.
PES 2016 serisine devam ediyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi işte arkadaşlar burada video biraz kasabilir. Şimdi Bu kadar arkadaşlar işte. Şimdi neye geliyoruz? En önemli iş Produce and Share arkadaşlar var burada. Şuna tık diyor, bir tık yapıyoruz. Burada arkadaşlar şunu seçiyoruz. MP4 White Smart Player up to 720p. Size 480p'dir. Bunu 720p yapıyoruz. İşte şöyledir. Şunu böyle ilerletiyorsunuz. İleri diyoruz. Arkadaşlar buradan videoyu nereye kaydedeceksiniz? Nereye kaydetmek istiyorsanız şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Seçiyorsunuz buradan arkadaşlar. Buradan arkadaşlar ne istiyorsanız, dosyanın isminin ne olmasını istiyorsanız PES Extreme 16 PES Extreme 16 bölüm 6. Şöyle yapmayın arkadaşlar. Kabul etmez. İsterseniz bakın. Kabul etmiyor arkadaşlar. Şunları yapamazsınız. Şunu siz de kapatıyorsunuz. Yani siliyorsunuz. Böyle ben yazdım. Arkadaşlar buna şurada gördüğünüz gibi sona tıklıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar renderlayacaktır. Renderlamada arkadaşlar hiç uzun sürmüyor. En fazla 10 dakika, en az ben 5 dakikada bitiyor yani, sizin de hızlı biter yani. Ben video durduruyorum yani ama aslında hızlı bitiyor. Siz yavaş bitiyor diye zannetmeyin. Siz renderleyin ama çok yararlı olacak. Ben video durduruyorum, geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi işte şey oldu arkadaşlar. Özür dilerim. Televizyon sesi açıktı. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi işte bunları koydu böyle. Almış yani bunları böyle. Hepsine yaptım. Yani bunları hiçbir şey basmıyoruz arkadaşlar. Buradan son diyoruz. Bunu alta alıyoruz arkadaşlar. Bilgisayar diyoruz. Ben kaydettiğim yere gidiyorum. Siz nereye kaydettiyseniz oraya bakın işte. Hemen giriyorum. Kanal videolarım renderlenmiş diyorlar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dosyalar burada. Şimdi kanıt gösteriyorum size. Arkadaşlar. Fraps renderladığımız video bu arkadaşlar. 16,7 GB, 16,7 GB video. 16,7 GB video arkadaşlar. Tam tamına 411 MB olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte 411 MB arkadaşlar videomuz tam. İsterseniz izleyelim bakalım. <clears throat> Videomuz 20 dakika 52 saniye olmuş. <clears throat>
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orçun. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PES 2016 serisine devam ediyoruz arkadaşlar. 6. bölümdeyiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam edeyim. Berkaç Marco Marin'le. Yine Marco Marin gidiyor. Marco Marin gidemedi.
İşte gördüğünüz gibi işte arkadaşlar böyle. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Video izledikten sonra like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler.